Sevgili seyirciler, Yonca Eldener'in kitabı Göbeklitepe Muhafızı okuyucuyu bin dokuz yüz doksan beşten bu yana kazıları devam eden ve on iki bin yıllık geçmişiyle tarihin en eski tepe, tapınağı olan Göbekli Tepe'nin yolculuğuna götürüyor. İşte şimdi oradan notlar ekrana geliyor.
Milas'tan Göbekli Tepe'ye uzanan bir macera. Yonca Eldener, Göbekli Tepe Muhafızı isimli kitabında okuru mistik bir yolculuğa çıkarıyor. bin dokuz yüz doksan beşten bu yana kazıları devam eden ve on iki bin yıllık geçmişiyle tarihin en eski tapınağı olan Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe kitabın ana temasını oluşturuyor.
Aslında yirmi tane tapınak var. dört tanesi gün yüzüne çıkartıldı. Ve çıkartıldığı andan itibaren de dünya tarihini değiştirdi. Çünkü bildiğimiz bütün tarih tezleri çürüdü. Şimdi öğrendik ki inanç yerleşimden önce gelmiş ve burayı kuranlar çiftçiler değil, bildiğimiz avcı toplayıcılar taş çağında. Yerin kendisi zaten çok çok ilginç. Herkese görmesini tavsiye ediyorum. Onun yanı sıra şu anda tabii dünya akın akın oraya geliyor. Göbekli Tepe'yi görüp de hayran kalmamak mümkün değil.
Polisiye macera türündeki romanda olaylar Milas'ta annesini kaybeden ve orada kalan son Musevilerden biri olan Kamil'in ekseninde dönüyor.
Kendisi bilgisayar korsanı, annesi de dil bilimci. Bir cinayet zanlısı olarak bir maceraya girmek zorunda kalıyor. Sonra yazıtların peşinden giderek yolculuğu Göbekli Tepe'ye kadar çıkıyor. Romanda ikinci bir kahraman da var. Öldürülen Harranlı İbrahim'in kızı, avukat Ada. O da romanın peşinde babasının neden öldürüldüğünü aynı şekilde bulmaya çalışıyor.
Göbekli Tepe Muhafızı Altın Kitaplar etiketiyle raflarda.